Bala bum bum bum. Look at my hand, look at me. Look at my hand, look at me. And you like down, do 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 do. Like that. Bala bala bum bum bum. Oh, you like da do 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 do. Look at my hand, look at me. Look at my hand, look at me.
Ne ya ne ay uy sesler çıkarıyor.
Tamam adam özür dilerim.
Evet.
Eren, Eren ona yeni tarz mı geldi?
Evet.
İyi mi?
Ege? Nereye gittin lan?
Beyler yakında Eren galiba senin giydiğin kostümün yazlıkçısı var ya, yakında geliyormuş. Valla papelim olursa bütün pazartesi günü papelim olacak. Pazartesinden sonra gelirse alacağım direkt. Ha.
Hangi giydiğimiz kostüm lan? Toprak mı?
Senin şu an giydiğin bir skin var ya hani.
Punk
Hayır.
Hangileri?
güzelim.
Geldi bile mal.
Punk güzelin yazlık, yazlık hali, yazlık hali.
Kullanıyorum. Tamam geldi mal. Kullanıyorum şu an.
Daha yazlıkçı diyorum mal. Tarz demiyorum ben.
Ya oğlum Eren bunu anlamayacak kadar.
Ekstra skin, ekstra skin. O ekstra skin benim dedim. Bu yazın gelmişti, hatırlıyor musun?
Ha.
Onu alacağım.
Eren yanıyorum.
Bir de ekstra V-Bucks atacak şey alırım. Ona da yıldız alsam. Nein.
Elim bitkıcı.
Ayşe bir kafasını amına koyayım.
Ege sen de basacağım.
Oğlum free build'e gelsene. Free build'e gel.
Oradayım zaten.
Tamam.
Oha, warm up mı giyiyorsunuz lan siz sizi?
Neredesin?
Helal lan size.
Gördüm gördüm. Son bir yaptığın yerde kal.
Niye lan?
Ya bekle.
Aa!
Bitirmeyen ne olsun?
Atlayın dur geliyorum.
Bitirmeyen de ne bileyim.
Ayşe ne yapıyor?
Efendim.
Bu olduğun yerde Eren.
Duruyorum. Ne? Dans edince otomatik açıyor.
Bitirin. Bitirin ne diyorum.
Ben de sana onu gösterdim zaten.
Beyler bitirmeyen de ne bileyim yani.
Bekle amına koyayım.
Tamam. Arda ne anlıyorsun öyle yapınca yani? Başımı ağrıttın lan ya. Saat geliyor
Bir deli
Ice King sana edit show yapacağım bir dakika. Buradan bir çıkabilsin.
Arda neredesin?
Oh yeah.
Arda free build'de misin?
Lan!
Ege bak dümdüz merdiven yapıyorum.
Bu ne lan?
Gel yanıma. Ege arkandayım.
Aa.
Dur geliyorum.
Hocam pink var bak, yoksa olur.
Bitir sana kralını göstereyim.
Dans edince beş papel veriyormuş. Dans et Arda.
Heh, gel bakayım sana şimdi şey yapayım.
Ege ne yapacaksın
Arda
Bitir ya, bitir
oğlum beni? Söyle.
on üç bin beş yüzü oğlum sana dans edince şeye
ya. Ya hayır, bitir ya.
Ne?
spamlanıyor Ege.
Lan bitir bitir.
Arda. Dans edince beş haber geliyor.
Ne yapayım?
Aa, aa.
Ne yapayım deyip nasıl koyunca ben.
Aa.
Aa, bana ne olmuş yine ya? E, şey dur bak.
Ege niye merkeze döndü?
Yeniden doğu çek, yeniden doğu çek. Bot.
Ha. Bana bot deme lan. Lazım olur.
Niye olmadı?
Bot deme lan, anam kızıyor.
<laughs> Salak.
Ben gelemedim hala.
Dur dur.
Hala gelemedin mi sen?
Bir, bir yere in, bir yere in öyle.
Se seninkinin yeni tarzını çok merak ediyorum.
Niye hala gelemedin?
Şu an giyiyor musun?
Ay sik modu sen bunu mu diyorsun?
Ben hala gelemedim.
Malsın.
Oğlum çocuk hala gelemedi yani.
Hala.
Hala yalnız.
Hala hala hala.
Sizin açılacağınız map'e
Hala.
<laughs>
Hala.
tüküreyim ya.
Hala.
Yok hala içiyor.
Hala.
Ha. Ha neredesin?
Hala. Hala.
Oha bu ne lan, çok iyi.
Hala oğlum hala hala.
Saçı çok güzel.
Hala.
Hala oğlum hala.
Nalan. Nalan.
Ay sik modu sen bunu mu diyordun?
Evet çok güzel.
Yazlık dediğin bu mu yani?
Hayır. Yazdıkça bunun böyle e, pantolonu değişik. Gözlüğü var. Saçı kısa. Yok saçı üstten toplu. Bir de üstünde kot pantolon var.
Bana beleş gelecek o zaman değil mi?
Her şeyini de ezberlemiş.
Ben niye giyemiyorum bunu? Ay yapamıyorum. Editleyemiyorum.
Arda böyle tek.
Ahaha.
Ege eğlendi direkt gel.
Gel bak.
Hayır.
Ya gelin
E, fight atacak yok mu?
Ne gireceğim?
merkez.
Merkezde ne yapacaksınız?
I C Parti.
dört v dört girmek isteyen.
Eren senin kostümünün adı neydi?
Ben.
Ne?
Ne?
dört v dört realistik.
Hangi söyle?
Hayır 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 iki ve iki atalım. Arda sen ya da Ege Ege'yi bana ver. Ege'yi istiyorum ben.
dört v dört realistik.
Lan dört ve dördü nereden bulacağız?
Olur.
Ben varım. Hadi gidelim beyaz yerlerine verek milletin.
D C.
Burada var mı? D C'den değil bu arada.
Hadi gidelim.
Buradan var mı bakayım?
D C'den bulamayız. üç yüz. Ya kanka sıraya girmemiz lazım bulmak için. Sıra. Ama orada da dört ve dört yok. üç ve üç var. Diye hatırlıyorum.
Ben de.
Şey yapsanıza. D C'den bulsanıza.
Ya uğraşamam ben şimdi. Bir saat sürer.
Ben bulurum. Ege alacak mısın?
Ya da ben de biraz uğraşayım.
Mal Emrecan arıyor ya.
Abi ya yine. Ya bak.
Yayındayım chat ama kimse izlemiyor chat.
Aa biri dört V dört D M yazmış lan dur.
Ses bu.
Tesadüfe bak.
Ay Allah.
Sen bulursan Eren hadi hadi sen o zaman sen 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 kral.
Aşkı sende bu pikes var mı?
Aşkım.
Bu arada ben e, tayfa paketini alırsam şeyi alacağım. Yıldız Asayla o dediğim yazlıkçıyı alacağım. iki bin altı yüz papelim falan oluyor.
Amına koyayım kapat şunu.
altı yüz de bana kat.
Seni takip ediyorum Instagram.
Bir kazma göster.
Y R.
Bulabildin mi?
Bekle oğlum, adamın nickini yazıyorum.
Ege bir dakika ya, hamburger yiyoruz şurada ya, bir dakika.
Aa, adam gelene gel mi dedi?
Şöyle bir dergiye de bakayım.
Yayında kim var?
Aa derginin içinde harita var Ege gel.
Bakayım.
Adamın ismini söylüyorum. Iceking yaz. P X.
Bak
Bir dakika.
Yazıyorum
şimdi bir dakika.
Susun bir.
oğlum onu.
I think bir çık.
P
Sus mu sus. P X
B X okey.
P P
Görmedim.
Tamam.
P X oğlum P X.
Tamam. Tamam.
J J
Tamam.
R R
Hı hı.
alt tire.
O nasıl isim lan?
Ne bileyim amına koyayım.
Büyük küçük var mı?
Yok hepsi küçük.
Ege Ege Ege
Öyle bir isim
Ne?
dergide bir şey, bir yer işaretli dergide.
var da bu nasıl bu nasıl bir isim lan?
Dergide kırmızıyla bir şey, bir yer işaretli.
Bu mu?
Kanka olabilir ama bir gizem gibi bakayım.
Adamlar realist istiyor.
Bu galiba.
Aynen.
Kanka sen nereye diyorsun? Ben sadece
Ee, ekledim gruba bu ise tamam.
Lan ora çılgın partinin yeriymiş ya.
Mako. <laughs> Mako görüyor.
Adamlar realist istiyor.
Tamam realistik gireceğiz zaten.
Tamam dedim. Tamam zaten biz de realist.
Oğlum ben girmeyeceğim belki şey dört ve dört.
Ay boş yapma ya.
Gireceksin.
Kardeş!
Hayır ben girmeyeceğim ki dört ve dört.
Gel gireceksin.
Kardeş!
Ay boş yapma ya.
Trilyonu çağır. Trilyonu çağır. Do pardon pardon.
Trio değil.
Girmeyeceğim Eren.
dört ve dört.
Çağırıyorum.
Ya girmeyeceğim, boş yapma.
Ya Ege boş yapma ya. Gir işte ya. Bir yere bir şey anlamasın.
Harbi Ege boş yapıyorsun.
Hayır.
Öylesine atıyoruz zaten. Öylesine atıyoruz yani. Wager değil bir şey değil.
Ya umurumda mı?
Aynen major değil, korkmana gerek yok. Yani o kadar trial biri değil.
Lan onunla alakalı değil. Buluyorum farklı.
Buna, Tuna Eyüp'ü çağır.
Tamam hadi üç v dört, üç v dört, üç v dört.
üç v dört oynamam ben.
Kanka bak. Oğlum E- Ege yoksa.
Ya tamam hadi dört ve dört okey okey okey.
Tamam.
Hadi dört ve dört.
Tamam ben de
Bu arada birbirimizi
Parti parti hu hu.
R C atıyorum.
engelliyoruz. Yani tamam mı?
Parti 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 parti.
Ee, bir saniye bir saniye bir saniye. Spas mı? Level mı?
Realistik beyler, realistik, realistik.
Tamam açtım açtım.
Realistik beyler.
Lan spas mı diye soruyor, spas mı?
Spas mı level mı?
Hayır hayır, realistik diyoruz.
Yok yok. Default.
Tamam
Realistik
Lan geri zekalı
realistik
değil, fazla
işte.
anladık.
mı?
Hangi saptan hangi saptan?
Pumpgun mı, pumpgun mı?
Default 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 default.
Mal ya.
Tamam default. Beyler bizim takım ikiye geçin.
Ay Ege biz başka bir yerden konuşacağız.
Tamam tamam bizim takım ikiye geçin. Bizim takım ikiye.
Ay sen girdin mi Creative'e? Bizde girilmiyor. Partiye gel.
Bilmiyorum.
Girmiyor amına koyayım şey ya.
Takım iki geçin. Bekle.
Eren takım iki geç.
Geçtim bile.
Sen de geç.
Bot açın partiye gel mal.
Tamam.
Tam lobi yapalım.
Abi
Hayır, zaten bug var yani. Benim suçum değil diyor.
biz başka bir yerden konuşacağız, okey?
Okey.
Okey.
Konuşmasına yerine hadi.
Tamam. Ee, beyler takım değiştirmeyin. Biz ikideyiz. Okey, siz birdesiniz. Defield. Tamam. Verdik. Okey. Hadi. Kalbime indi ya. Beyinsiz. Get out with air. Vallahi ben istiyorum. And get out with air. <laughs> Korktu lan. Siyah yap Arda kendini. Arda kendini siyah yap. Ha, Eren'in ki Aziz Patrick için geldi. Doğru. Like out with. Like out with. Ya arkadaşım bana şu şeyi atacak ya. Tabancaları bırakmıyordu ne bok.
Pro değiller bence.
Çok güzel ya.
Tabancayı at. Ne bırak oğlum?
Atma.
Oğlum tek ben mi beğenmedim lan?
Çok güzel, şarkısını çok seviyorum ben. Var ya bir ara çok din. Oo, birisi çok siyah. Şu şey çok siyah. Şu Tuna Lord'lara dikkat edin.
Tren şey yapma.
Adalet Save Skin Gamer. Sadece proların kullandığı skin o.
Hazır verin amına koyayım.
O G de geçen sezon dükkana geldi. Onu ne yapacağız?
Hangisi oğlum şey mi? Eee Lutan Lord'daki skin.
Tuna
O güzel.
Tuna'nın giydiği. Ay Tuna. Seni bekliyor sabahtan beri.
Maç seç.
Den den den. Den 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 den. <laughs>
Oha. Arda'da da vardı.
Nasıl yani?
Vardı diyorum işte, vardı.
Ben arkadaşlar gelmiş.
Ay vardı diyorum bak.
Ben öyle yapacaksam var ya, V C'nin ortasına çıkayım bilekten.
Bunlar bence he.
Ege full tara ver. Bizi tarıyorsun onları da tara.
Bir stick atıyorum. Wow stick. Ananı sikeyim.
What?
Ben yanlışlıkla map'e gidip taktığında.
Mal mısın I think? Ay, e, Ege.
Ya.
<laughs> Bir bak ya.
Hayır ya, salak mısın?
<laughs>
Aa, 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 bu adam çok sert.
İlk ben kazanır.
Bu adam acayip sert. Şu adama dikkat edin. Çok sert kanka. Razor yapmış adam kendine.
Ananın ay, on iki bin sekiz yüz.
Kanka razor yapmış adam. Kontrolü de
Baba uğradım.
Takım iki, takım iki, takım. Bir tanesi ama kontrolü.
İki.
Bir, aynen bir tanesi sadece kon.
Buklar iki.
Yok.
Hangi pump lan?
Defuse, defuse, defuse en başta.
Default lan lan.
Defuse.
Tamam başlatın amına koyayım.
Oldu mu oldu. Kolay oldu. Defuse yani normal rastgele.
Bütün hepsi.
Annen.
Klasik hepsi.
Bende ejderha var. Oha.
Ben de mavi pek.
Oyun kasıyor.
Amına da koduklarım.
Bende ejderha var.
Oo arkalandım bro. Aura arkaladı ya, görmedim.
Çok F P S'im düşüyor.
Hadi.
O elli dink yüz body yedi. yüz body.
Hadi lan Ersin. Erkekler de güveniyorum. Harbi G G. Helal lan Ersin. Bayağı olmuş yani abi yani. <laughs> Erittik kanka adamı.
Panik oldum ya. İyi oynuyor ama da kötü değil. Şu, işte dedim şu Tuna Lord iyi oynuyor dedim.
İyi oynuyor bu arada.
Adamın damage'e bak. beş yüz.
Aura da çok iyi oynuyor. Aura da bayağı iyi oynuyor.
Ha level verdi. Tamam böyle boş yapmayalım. Boş yapmayalım ve bağlamayalım.
Ha ben arkalandım biliyor musun?
Şşş, boş boş. Tamam.
Ben de ejderha var. Hiç bok yapamayacağım.
yirmi sekiz.
Bir de A K. yüz altmış beş. Bir Efe lan. Ay, yüz elli dört vurmuşum pardon.
Hay oynayın. Full high oynayalım. Ege geldim sanırım. A, Arda yalnız.
Aa.
Zıplamadı.
Hadi helal yetmiş beş.
Para otuz üç.
Allah!
Ay şimdi sakin yamulmamışsın oğlum. Oğlum en fazla demeci ben vermişim baksana.
yirmi dört vuruyor pump.
Helal olsun. O da bir başarı. Nasıl yok? Bu yapmış Arda, görüyor musun?
Beyler susun. Dead.
Arda o nakladıkları var ya, o nakladıkları, ona yüz elli dört vurdum.
Atma.
İki, siren değil diğeri. Siren değil de diğerine yüz elli dört vurdum ben. Arkadalar mallar aşağı inin.
Al.
Arda, Ege ne yapıyor? Niye zıplıyorsun?
Bu da.
Adamlar A F K mı?
Ya. Tamam.
Kaç? Ben göremedim. Evet iyi diyecekti arkadaşım.
Tam fark ettim. Siz susun bir. Bu da.
Bigi bak Bigi. Ay şey. kırk dokuz bin kat Ege.
Ben de.
Aura bot değil bak diyorum ben size.
Ya adam sen de tarıyor nasıl bot değil?
Benim pam da öldürmüştü.
Sadece tarıyor ya.
Bak bak bota bak. Çektiriyorlar lan Ege.
Bu ne lan? Adam sen. Helal lan Ege. Sus ben bu acayip bot bu arada. Önce onu öldürdüm. Sadece P doksanla tarıyor ya.
yüz elli dört vurdum adam amına koyayım, ne diyorsun?
Tam bağırmayalım. Çok bağırıyorsunuz ama. Nasıl ya? Ben full nasıl oynamayın. Hay oynayın ya. Full hay oynayın ya.
Sirenle o bir tane geçti var ya, O G dediğiniz, ona yüz elli dört vurdum. Siren de atladı ya. Ben de
İstenen açlıyor.
Aura. Arda biri lan iki kişiler. Arda sanıyorum arkamdakini.
elli sekiz elli sekiz artı otuz dokuz hızlı su gayet sıkıyor.
Arda da futbolcu ya. Adamın skin'i de kırmızı biraz. Arda sandım adamı.
Ben de doksan altı vurmuşum.
Crack.
Helal olsun.
Of bu ne ya? Ya baksana ben Burak'ın bir, ben Burak'ın bir tane bile pump shotgun, pump kullandığını görmedim bu arada.
Bak şu aura var ya. Şu aura yoksa G G.
Aura'yı öldürmemiz lazım.
Kanka beni ben aurayı öldürüyordum ha. Şey arkaladı.
Aura crack, Aura crack.
Aura bana arka atmış. Ark, arka attı bana, o yüzden işimi etmemiştir.
Ne yapabilirim duy bilmiyordum. O bana atladı. Sıfır ping lan bu. elli.
Ayşe tarıyor arkadan.
Tamam, chill chill.
D D D D Aura D. D D. Ayşe vursana atla.
Tek. İki kişiler.
Lan ikisi öldü Arda. Aura ile o O G skin de.
Ya bir şey olmaz, öylesine oynuyoruz ya.
Ben şeyi çaldım.
Ya ben Trabzon oynasam bunların içinden geçeceğim de.
Ben Aura'yı çaldım.
Daha yeni gideyim ısınık da. Tamam tamam ısınık derim. Trabzon oynayamıyorum ki.
Yüklü verdi bana, ben şimdi sıçtım.
Ben de morikli var. Ben bir tık geriden oynayacağım. Snipe deneyeceğim full.
Bende de var sniper.
Snipe.
Da.
Snipe deneyek ya. Gelin. Full demeye oynayalım.
yüz on, yüz on, yüz on, Kuiper'ın yüz on yedi.
Helal.
Oğlum bir de bilgisayarın işte. Kuiper'da da bir can.
Ne? yüz. Crack knock.
Helal.
iki.
Sevemem oğlum, aşağı düştüm. Aura tarıyor çok ya.
yüz yetmiş.
Aura bende.
yüz yetmiş hepsi. İki knock var yüz yetmiş. Knock. Son.
Helal.
elli. Bir canım. Kanka ikisini ak. Üçün ak hatta, ne ikisi? Geldim. Dalmamız lazım.
Hay aura tarıyor oğlum. Sana yanlış gelmiş. Al.
Tamam.
Ananı sikeyim.
Sus.
Ayşe duvar tut tamam mı? Canım at. Tarıyor anlamına kodumun çocuğu.
doksan. Evet. Benim diğer finishlerim gelmedi.
Evet.
Helal. Tarıyor çok crack. Evet.
Tamam tamam. yedi yüz. Vallahi yirmi de biter.
Round bitince herhalde.
Söyleyin.
yirmi olunca herhalde.
yirmi de bitsin.
Güzel şey oynuyoruz vallahi var ya. Çok güzel oluyor.
Beyler geride dön, geride dön. Adamlar çok fena hay aldı, denemeyin ayağa.
O ananı sikeyim.
Haydaki e, double otuz beş otuz beş.
Tren aşağı düştü lan biraz.
Beyler ben biraz hit yedim. A'da geliyorum. Geldim. Ben de geldim.
Ege o
Geldim.
İki kişi var lan bende.
Yüz. Nak.
Bende iki kişi var. Ben öldüm Siren.
Geldi adam. Bir dakika bir dakika. Susun.
Evet.
Susun bir ya.
Senin park üzerine yeni taz geldi. İki tane. Güzeller.
Üç.
Hayır.
Aga ben elimden geleni yapıyorum.
Oğlum.
Hı. Ne alakası var? Onun Burak baba bilmem ne.
Oğlum siz niye hasar rahan veremiyorsunuz ya?
Sniper ediyor manyak. Ya beyler haya oynamayın. Siz haya oynuyorsunuz full.
Tarayın amına koyayım. En azından bir hasar verin. En aydayım ben. Ben en aydayım.
Çok haya oynamayın. O diskin geliyor.
Aysin sendekine sıkıyorum. Aysin doksan dokuz vurdum ona.
Nak.
On bir doksan dokuz dedim. Ben de ona atladım.
Crack.
Tren atladım.
Nerede bu?
Ay Aysin'deki tek kişi Aysin'de.
Bir dakika.
Tren.
Bir dakika susun.
Helalsin.
Susun lan susun, ben tek kaldım ya veya öldüğünüzde susun ya.
Helal lan bu sefer yemedim.
Ha. Eren bağırıyor da naklanmış.
Oğlum Siren eritti ya.
otuz bir otuz bir. Hazine avcısı crack crack oldu. Hazine avcısı hala mı?
Sniper'ı var Siren'in. Galiba. Ha, dipçi varmış.
otuz bir otuz bir. Geliyorum Ege'ye.
Ege'ye gidelim Ege'ye.
Helal. Crack.
Helal lan Ege.
Hop.
Çok iyi taradın.
Crack.
Helalsiniz. Bunları var ya bir kişiye iki kişi alıyor valla.
Crack.
otuz iki maç benden de yedi.
otuzda benden yedi.
Helal.
İşte.
Atladım, ne bitirdim. Arda gel. Da gerek yok aslında ama.
Zıpkın.
Helal gördüm. Ay, duydum. Ben de bir tanesi güzel kafası, kafası açık olan.
Ya vuramadım. Satsan mermim yokmuş.
Geldim Aysin.
Zıpkın. Zıpkın.
Helal.
Zıpkın. Sen.
Aynen oğlum Aysin ısındı.
Bekleyin.
Bak bunlar bak. İki kişiye iki kilo oynuyor bunlar.
Ben çö- çözdüm taktiği.
Hayır sakın hayır oynamayın.
Bir de bir kişi iki kişi oluyor. Bir kişi iki kişi oluyor.
Sakın hayır oynamayın. Sudan geliyor, sudan geliyor bitti. Sakın hayır oynamayın. Sıkıntı bunlar.
Bana sıkıyor. Bana sıkıyor, darlasanız oğlum. Bende. Tren bende. A Aura'ymış pardon. yirmi dört.
Ben geliyorum. Bende adam var.
Benden yirmi dört vurmuştum.
Eren sendeyim.
O burada.
otuz iki crack.
O iki. Des des des. Bir dakika. Biri daha geldi bana.
Hiç vuramadım.
Ege neredesin oğlum?
elli, altmış,
Shield crack.
kırk, elli, elli white.
Ben birine shield crack yaptım. Trenle galiba. Bir su.
Sayan Sinan elli yedi white.
Ka birine shield crack yaptım burada. Kaç kişi lan bunlar? Üç.
Crack o.
Beş.
Çok iyisin. Birisi can basıyor. Ben finishlenmemek için bir yere kaçıyorum.
Ağzım.
Hayır.
Ya sikerim davetini gel. Sanki bir yetemeyecek bize. Oha ya.
İyi.
Verdim demece bakın amına koyayım.
Hayır, hayır.
Bu çocuk da daha taşındı amına koyayım. <laughs> Salak ya.
Tamam. Hayda doğmadığımız sürece hayda oynamayın. Aa, eşit doğduk.
Sahil yeri güzel bence en iyisi.
Böyle şunların altını kırın.
otuz, otuz dokuz elli sekiz yedi en aydaki.
Birisinin altını kırdım da düşmedi.
Biri size otuz dokuz.
O hazine avcısını almamız lazım.
Avro otuz dokuz. Azine attım otuz dokuz vurdum. Shield crack biri.
Crack! One H P.
Oğlum iki yüz on beş damage'im var ya.
O one H P'de de can bastı galiba. Kan kill.
Biri bana gelse var ya. Aa, yok gelmeyin beyler, iki kişi var bende.
Kill.
Üçü de benim öldüğüm yerde. Üçü de benim öldüğüm yerde.
Alınmıyor. PlayStation'ı mısın da? Hareket edemiyor.
Var değil benim. İki kişiler kanka. Oğlum A K ile hepsini erittim ya.
Ben gideyim de alayım da öleyim.
Vallahi. Aga peki.
Crack. Neyse bay bay.